Şimdi kesin bugün I Q'm düşecek ama neyse. Hadi girebiliyor muyuz? sekiz. Aa, girdim lan. Aha. Girdim oyuna. Tamam. Git hadi. Dokun. Allah. Git hadi. Bu kadar mıydı lan? Ya ama internet. Bakalım olacak mı? Sakın kaç tane oyun olduğunu söylemeyin. Hmm. Dur dur dur. Dire. Ha, kafası. Evet. Yapacaktım ben bunu. Selam. Fişi çek, fişi çek. Yapalım. Fişi nasıl çekemiyorum ya ben? Ha. Git şimdi. <laughs> Ağlattırdım onu. Oo, bu ne lan? Bu. Eşeğin ağzına sıçtı bu ama. Ananın. Ah lan nasıl ya? Yok lan hayır ya. Oğlum reklam istemiyorum. Hayır abi. Ben yapamam. Sil oyunları bir dakika. Ben bunları yapamam. Buna git. Aa, bu, bu oyun lan. Hmm, tamam. Hmm. Yok. Ona başladım. Yeni bir dakika bir dakika bir dakika. Hmm, şarkıya bak. Dın, dın, dın. Ne yapacağım? İç. Allah belanı versin. Iy. Lan. <laughs> Daha yememiş. Ne yapacağım oğlum? Ee, ne yapacağım oğlum? Aldım. <laughs> Şimdi ne oldu, ne oldu şimdi anlamadım mesela. Neyse. Ay. <laughs> Şu çöpü bir aç. Evet. Ya evet. Bu, bu, oyun, bu oyun beni dinliyor birader. Allah belanı versin. Ne bir şey olmadı. Aha. Nokia. Tamam. Nokia kırılmaz ya. Kırılmadı. Kan. Ne? Eh. Allah belanı. Hesabınız sihirliymiş. Hı, bir oynayalım. Kolay lan bu oyun. Kolay. Kimse... Ha, kimse görmeden osur. Bu trollmüş. Ya en sonunda niye böyle bir şey var abi? otuz beş para kazandım. <laughs> Neyse toplam. Ya bu ne oğlum? Bu nasıl çekiyor lan? Yapamadım. Bu.
Ha ben buraları biliyorumdur. Bu geçiyor şimdi. Anladım anladım anladım. Biliyorum artık ben iyi. Burayı ısırıyordu. Alalım bunu. Bu bilmiyorum ne olacak. Aha. Bir şey yapıyor. Aa, tamam tamam. Lan bu kadar mıydı? Heh, tamam bu güzel. Eyvah. Dur dur bir şey yapacağım. Dur ya dur dur bir dakika. Geri geri. <laughs> Yaptım bir de böyle. Oh öldüm lan. Ya hayır ölme ne olur. Bu oyun niye böyle ya birader? Burayı da biliyorum. Çok hata yaptım. Aa kapalı lan. Aha. Oha. Oy. Ya oğlum. Ya birisinde şansı olamaz mı ya? Nasıl ya? Sen bana çok güzel oldun. Ya ne yapacağım oğlum? Do. Do. Aa. Daha geç. Bu ne oğlum? Hmm. <laughs> İyiymiş. Benim aklıma bir şey geldi. Anladım. Anladım. Komik olması lazım çünkü. Oğlum direkt öldüm.
Öl bakayım. Kes. Oy Nusret misin be? Allah belanı versin ya. <laughs> Bu çok güzel. Evet.
Bir tane.
Hmm, benim artık benim artık seni bozmadan artık bu kapamayayım dostum. Çok sinirim bozuldu.